Dedikodu falan var mı köyde?
E, halen cefa ya.
Dedikodu
Allah Allah. Ne dedikodusu yapıyorsunuz mesela?
Tabii canım. E, o.
Bugünün konusu ne mesela? Bugün günlerden pazartesi, pazartesi günü ne tür bir dedikodu yapıyorsunuz?
Ha. Hiç bir yere de gitmedim, dedikodu da yapmadım. Sabahına evimden çıktım, şimdi oraya senin şey geldi işte, Cengiz geldi, buraya geldim.
Allah Allah.
Ha.
Ben şey topluyorum, böğürtlen topluyorum. Ha bu tiken ti, var evde şimdi kurudu yağmur olmayınca.
Var mı böğürtlen? Ama kurumuş sizinkiler.
Ne o?
İri
Yandı oğlum, yandı.
İ, iri böyle topladım.
böğürtlenin var mı? İri böğürtlenin var mı?
Var. Ne işte irisini topluyor tabii.
Ama iri iri bak bunlar ufak.
Bunlar ufak ama bunun büyük, bunlar sonradan kırıştı.
Senin var mı büyük böğürtlen şimdi?
Yandı, yandı.
Var topladım işte, bu tikenlerden topladım işte ben de. Var.
Bakacağım.
Bak.
Alacak.
Belki alacağım.
Az, a, keş.
Kaça veriyorsun kilosunu?
Ya duran da yüz liraya verdim Allah başına.
Ee,
yüz liraya vereyim. Alırsan bir şey derim sana, yok da vermem sana da.
bir indirim yapar.
Tabii yaparım buraya gelmişsin.
Şimdi kaç dakikada getireceksin? Ev yakın mı?
Aha evim orada, orada benim evim.
Ha, orada orada. Yakın.
Getir, getir, getir böyle.